İyi günler, benim adım Malia, 59 yaşındayım. 2 yıl önce bana diyabetes mellitus teşhisi kondu. Çok heyecanlandım, çünkü ailemizde hiç kimsede de olmadığını ve sonradan kazanılmadığını biliyordum. Doğal olarak doğruca endokrinolog doktora gittim. Bana bir dizi ilaç reçete edildi. O sırada tesadüfen, Bolotov'un balsamı hakkında bir broşüre rastladım. Balsamın diyabete iyi geldiğini okudum satın aldım ve içmeye başladım. Yaklaşık 3 hafta sonra ikinci bir test yaptım. İlk testimi yaptırmıştım ama o zaman glukometrem yoktu. O zaman şeker seviyem 13 tam, bir ünitenin onda altısıydı. 3 hafta sonra, Bolotov'un balsamını almaya başladığımda, şeker seviyem 11'im oldu. 2 hafta sonra 8 oldu ve şimdi şeker seviyem 6.6 onda 1. Yani gayet iyiyim dört torun sahibi tam teşekküllü bir büyük anneyim. Ve hala işe gidiyorum. Evet, hala çalışıyorum. Bisiklete biniyorum. O kadar enerjik hissediyorum ki kendimi 60 yaşında gibi hissetmiyorum. Ayrıca yüksek tansiyonum ve kalp rahatsızlığım var. Balsam almaya devam ettim ve tansiyonum normale döndü. Ve karakteristik olarak, iki yıldır diyabet için tek bir hap bile almadığımı henüz söylemedim. Belki de prensip olarak bile almıyorumdur. Çünkü sonucu görebiliyorsam neden alayım ki? Kendime bir glukometre aldım. Her seferinde kontrol ediyorum ve sonuç orada. Neden bütün bu kimyasalı alayım? Midemle ilgili sorunlarım vardı, gastritim vardı. Çok fazla iltihap vardı. Şimdi bu iltihapları hiç hissetmiyorum ve şeker hastalığımın izin verdiği ölçüde istediğim her şeyi yiyorum. Zevkle yiyorum. Hiç ağrım yok. Gayet iyiyim.